Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusu anında hesabınıza tamamlamış oluyor. Ayrıca açıklamadaki bir sahip yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tamamlamış olacak. Haberiniz olsun. Buradaki ücretsiz çekilişe katılabilirsiniz. Buradaki günlük bedavalara da bakabilirsiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün Black Friday kasalar gelmiş ve 1218 dolarlık harbiden yüksek bir bakiyemiz var. Ama sadece şurada gördüğünüz kasaları açmayacağım. Yaklaşık olarak şu M9 Bayonet kasası da bayağı bir indirime girmiş. Bu Best Deals kasalarına bayağı bir ekleme yapmışlar. Sayılarını arttırmışlar. Yani 3 sıra haline getirmişler. Normalde tek sıraydı. Bundan da bir tane açacağız. Ona göre buna da bakiye ayıracağım. Şöyle açmaya başlayalım. Grayscale 50 centlik ilk Black Friday kasamızdan başlayacağız. Şöyle 5 olarak göndereceğim. Envanterimde başka hiçbir şey yok. Şu anda açıp göreceğiz. 1200 dolarla başlamış olduk. İlk beşliden burada ne geldi? Space Cat geldi. Harici bir şey yok. 2,5 dolar vermiştik. Maksimumda şu anda 111 katını almışlar burada. 2 dolar aldık. Çok kötü değil. Artı değil. Eksi ama çok eksi değil. 5'te 1'i eksiye gittiğini düşünürsek. Şimdi buradan Space Cat'in ismi geldi. 1 dolar. Bir kere daha açacağım. Sonra diğer kasaya geçeceğim. İki kere de artıya geçemedik. Buradan da bir şey gelmedi. Buradan mor da gelmedi. Buradan biraz eksiye düşeceğiz. 2.30 eksiye de düşmedik. Ortalama geldi hepsi. Bu 1.29 geldi. 2.30. Güzel. Şöyle bir geri geliyorum. Buradan 50 centlik kasadan 2 dolarlık Dark Byte kasasına geçiyorum. İçinden çıkabilecekleri görüyorsun. Şu ana kadar da maksimumda 133 dolarlık bu Galeri R çıkarılmış. Şöyle 5 dolarlık gönderiyorum hızlı bir şekilde. Buradan ne geldi? Negin, Lionfish, Neocoin, Sakaku. Bunlar da içinde çok para eden bir şey yok. İleri gelirse tabii ki artıya geçebiliriz ama geçemedik. Bu kasalar sınırlı sayıda kasalar arkadaşlar bu arada. Açılış limitleri var. Bunların sonunda bu kasalar kalkacak. Etkinlik Black Friday indirimindeki kasalar işte. 8.92 yine artı değiliz. Çok az eksi ama artı değil. Hala tam istediğim gibi drop alamadık. Tabii ki işin sonunda 492 dolarlık bir kasa açacağız mesela. Oradan iyi bir şey çıkarmamız da kötü bir şey çıkarmamız bizim zaten en sondaki kaderimizi bayağı bir etkileyecek. 4.31 geri geliyorum. Bir şey çıkaramadık bak kasadan. Şimdi buradaki 7 dolarlık kasaya geliyorum. Cyber Void kasasına. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Maksimum da şu ana kadar 92 dolarlık bu Deagle çıkarılmış. Şöyle bunu da 5 dolara gönderiyorum.
İlk beşliden ne geldi? Solute. Bunu iyi para etmiyor. Epicenter'ın iyisi gelirse biraz para edebilir. Diğer türlü 8 dolar o, 4 dolar bu, 2 dolar bu, 18 dolar, 35 dolar. Biraz eksi. Bir kere daha açıyorum. Firefight, Jawbreaker geldi. Bunun iyisi gelse. Ya çok para ettiğini düşünmüyorum. Hatırlamıyorum. Yani çok para etmiyordu herhalde Jawbreaker ama minimal wear geldi. 13.79 güzel güzel. 22.61 yine eksi. Diğerleri çok kötü geldi. Son bir kere daha gönderiyorum. Ice Cold geldi. Bunun iyisi gelsin. Temukau geldi. Güzel. Kırmızı. Bu en azından 50 dolar civarında bir şeydir. Minimumda. 13 dolar bu. 98 dolar bu. Minimal wear geldi. Çok güzel. 119 dolar. Çok hoş oldu. Ettiğimiz zararlar çıktı. Artıya da geçtik bu kasadan. Geri geliyorum. 7 dolarlık kasadan. Şimdi 16 dolarlık Deadlink kasasına geldim. Şöyle 5 olarak göndereceğim. Bunu 5 olarak mı göndersek? Bunu 4'lü olarak gönderelim. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Şöyle bir gönderdim. İşin sonunda 492 dolarlık bir bakiyemiz kalması gerekiyor. 462 dolar mıydı? 492 dolar mıydı? Tam hatırlamıyorum. EOS Sapems'in iyisi gelirse güzel para edebilir. Velverne geldi. Kötü. 34 dolarlık bu geldi. Tamam, 45 dolar. 64 dolar vermiştik ama. Bir kere daha gönderdim. Aquamarine geldi. Güzel. Buradan pek bir şey yok. Geri kalanından hiçbir şey olmaz. Aquamarine Battle Starter'a geldi. 85 dolar. Burası güzel. 102 dolar. Toplamda 64 dolar. Önceki zararı da kurtardı. Son bir kere daha gönderiyorum. Buradan Djinn geldi. Yok abi, para eden bir şey yok burada. Vallahi 16 dolar bu. 24 dolar. Buradan bayağı bir zararla ayrıldık. Genel olarak eksi de mi arttı mı? Çok çıkaramadım şu anda. 32 dolarlık bu Pulse Grid kasasına geliyoruz. 75 dolarlık da bu kasamız var. Şu kasanın fiyatı tam olarak neydi? 462. Ona göre atacağız. Unutmayalım onu. Şuradan geliyorum bu kasaya. Bunu da ikili ikili göndersek 6, 12 ya da tek tekli gönderelim. Bunu içinden çıkabilecekleri de şöyle bir göstermiş olayım. Gönderdim. Şu ana kadar dediğim gibi güzel şeyler çıkardık ama hala istediğim gibi o büyük droplardan şöyle bir bıçak, güzel bir case hardened vesaire, vulkan, bunlardan çıkaramadık. 25 dolar, kaç dolar vermiştik? 32 dolar. Bir daha gönderdim. Vassalan yok abi. Çok da para etmiyor. Kaç dolar? 5 dolar mı? Bu bayağı zarar ettirecek herhalde. FT Star 3 14.92 yarı yarıya. Bir kere daha gönderdim. Shallow Grave tamam, bu güzel para eder şu anda. Fiyatı bayağı arttı bu.
P90'ın minimal bir StatTrak'e 23.88. StatTrak'e gelmesi çok daha da fazla para ediyor bu arada. StatTrak'leri ucuz şu anda trade up'larda kullanıldığı için eldiven koleksiyonun içinde bulunan bir skin kendisi sanırsam. Şimdi bir kere daha göndersek mi? Gerek yok. Şu 75 dolar kasaya gelelim. Firewall kasasına geldik. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman içinde harbiden çok güzel ihtimalleri, çok güzel itemler var. Tab itemler var yani. Baba itemleri var. Bak Lightning Strike var, Fate var, Vice var, anladın mı? Bu itemlerden çıkarmaya çalışacağız şimdi. Şansımız deneyelim. Birli birli gönderiyorum. İlk kasamızdan Code Red geldi. Hadi yine idare eder. FNS falan gelirse kurtarır diyelim. Ne geldi? Velverne geldi. 64 dolar, 75 dolar vermiştik. Hadi. Bir kere daha gönderdim. 460 dolara kadar şansımız var. Vaporwave iyidir, iyidir. Yani hani çok iyi değil. Ama en azından bakiyenin büyük bir kısmını kurtarır. Battle Skirt 68 dolar. Şöyle bir kere daha gönderdim. Bundan sonra son bir kere açabileceğim kasadan sanırım. Abi kötüsü geldi ya. Buradan bayağı bir zararımız var. Buradan bayağı bir zararımız var. %90 yani 35 dolar. Bir 40 dolar zararımız var. Şöyle bir kere daha gönderdim. Aynen bu kasadan daha açamıyoruz. Gider diğer kasayı açtıktan sonra buraya bir daha geliriz. Orange Duty ne kadar ediyor? Hiçbir fikrim yok. Şu anda ne kadar ediyormuş? 31 dolar. Mükemmel. Zarar. Fena bir zarar ediyor. Şöyle baktığım zaman burada çok güzel itemler var be. Şunun bile bak 64 dolarlığını verdi. Bu 285 dolara kadar çıkıyormuş. Geri geldim. Şimdi buradan artık baba kasamıza geliyoruz. M9 Bayonet kasamız. Normalde sitede bu kadar pahalı maksimum 500 dolarlık bir kasamız vardı. Yeni kasalar, yeni güncellemelerle beraber yeni kasa eklediler. Direkt Bayonet kasası eklemişler. Açacağız, şansımızı deneyeceğiz. Tabii ki burada çıkardığım zaman en kötü ihtimalle 350 dolarlık bir item alıyoruz. Şöyle baktığım zaman aynı en kötü ihtimalle 350 dolar çıkarıyoruz. Buradan bunları değil de şunlardan bir şey çıkarırsak şöyle baktığım zaman 629 dolar falan, çok güzel. Hele ki indirimde çok mantıklı bir kasa. Yaklaşık 100 dolar bir indirim var. Gönderiyorum. Buradan, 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 buradan ne geldi? Forest City Pet'in en kötüsü geldi. Evet. Evet, en kötüsü geldi. Gelebilecek en kötü ihtimali tutturmuş olduk. Çok güzel. Çok güzel valla. Geri geliyorum. Abi şu ana kadar artı da çıkacaksak bile eksiye düştük. Yani öyle bir duruma soktuk kendimizi ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Denemek lazımdı. O kasayı da denemek lazımdı. 25 dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Şu 7 dolarlık kasaya geleyim. Şöyle 3 olarak göndereyim. Son olarak hızlandırıyorum bunda. Tamam, bir şey gelmedi buradan da. 11.65. Profile geliyorum. 1200 dolarla başlamıştık. Kaç dolarla gidiyoruz? 993 dolar. Size bir şey diyeyim mi? O son kasada 100 küsür dolar kaybettik. Onun haricinde çok fazla bir zararımız olmayacakmış demek ki ama dediğim gibi Şanslı değildik. Birazcık şanssızlık ya. Bugün çok da şanslı bir açılım oldu söyleyemem. Ha birazcık şanslıydı, birazcık şanssızdı ama bence pahalı kasalarda çok da şansımız yoktu. Pahalı kasalarda bir şey çıkarabilseydik, düşük kasalarda çıkardığımız gibi ihtimallerle bir pahalı kasalarda çıkarabilseydik harbiden güzel artıya geçebilirdik. Ama dediğim gibi tamamen şansı bağlı bir durum. Ben çıkaramadım. Siz çıkarabilirsiniz ve ben çıkardığım zaman siz çıkaramayabilirsiniz. Ama şunu demem gerekiyor. Her koşulda oynayacağınız takdirde burada promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri kodunu kullanırsanız 10 dolar yükledim. 1 dolar ekstra hesabına tanımlanacak. 0.70 sente bedava bakiye alacaksın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.